Evet arkadaşlar, bugün yine bir av yapalım diyoruz. Öğleden sonra akşamüstü bir suyu, akşam suyu yapalım dedik. Bize rast gelsin, size iyi seyirler arkadaşlar. Başlayalım bakalım. Mevlam bize ne gösterecek. İnşallah bir şeyler olur. Birkaç balık tutar. Size gösteririz. Yakala bırak. İri olursa alırız. Küçük olsa da salarız. Hadi bakalım şansımıza. Bakalım ne çıkacak. Ha, bir balık daha geldi. İyi gel bakalım, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Güzel bir balık. Hop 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 hop. Maşallah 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 maşallah. Şöyle dur oğlum, dur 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 dur. Boyu da güzelmiş ha. Ay dur oğlum, dur dur. Güzelliğim benim, güzelliğim benim. Dur, seni bırakacağım daha. Hadi bakayım. Hadi güle güle. Hop. Hadi bakayım. Uuu, asıldı, aldım aldım. <laughs> Ay çok da güçlü, güzel vurdu. Gel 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 gel. Geldi. <laughs> Gene mi bebiş? Bu bebişler var ya, bu bebişler. Oğlum abiniz nerede? Ha, babanız nerede? Bırak sahtemi. Bak yine sahtemi aldı. Ya, koparacaksınız. Bırak. Ulan bırak sahtemi ya. Koparacağım diyorum sana. <laughs> Hadi git bakayım. Atmama bile izin vermedi ya. Vay seni bebiş. Allah'ım ya. Böyle bir vurdu ki silikonunu hale getirdi ya. Zorluyorsunuz bakalım. Götüremediniz. Ne zaman? Aldım aldım. <laughs> Bir bebiş daha geldi. Bebiş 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 bebiş. Gel bakayım. Lan nereye? Sallanma hoşuna gitti herhalde. Hadi bakayım. Bebiş bebişçik. Lan ne kadar boyunlar. Utanmıyor mu sahte yemeye çalışıyor? Hadi bakayım. Hop.
Sahteyi sahteyi. Bir balık daha aldık, geliyor. Şöyle görüntüye. Ah, bir bebiş. Aha bir bebiş daha geldi. Bebişim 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 gel bakayım. Benim bebişim benim. Bıcılık bıcılık sen neredeydin ya? Bırak bakayım sahtemi. Bırak bakayım. Bırak lan. Heh, aferin sana. Şimdi gidebilirsin. Hop. Ne lan? Asılıyor gibi. Güzel bir şey mi lan? Fena değil. Bakalım bakalım bebişik. Ama yine de bebişsin canım ya. yirmi iki yirmi üç santim bir şeysin. Bırak silikonu. Yine tuttun silikonumu. Hadi güle güle hadi. Hadi bakalım hadi. Hadi aldı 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 aldı. Güzel bir balık aldık mı bakalım. Geliyor. Yine bebiş geldi ya. Oğlum abinizi babanızı ağa babalarınızı çağırın. Dur dur çıkarayım dur. Yine tuttu silikonu. Oğlum sen bu silikonu niye bırakmıyorsun ya? Hasta mısın sen? Bıraksana lan. Bıraksana oğlum. Lan o benim benim. Ha, hadi git. Hadi git güle güle. Şuradan bir balık gelmedi. Evet. Evet alamadım. Vurdu. Yine almadı. Bir daha atıyoruz. Vuruşlar var. Bir daha alabilelim bakalım. Alacak mıyız? Su çırpıntılaşınca balık harekete geçti. Isırma var ama alabilecek miyiz? Isırdı. Hadi. Isırıyor. Uuu, sağlam vurdu, aldı. Evet evet. Bu sefer çok ciddi asıldı. Ben buradayım dedi. Sabahtan beri ısırıyorsun. Hı, bebiş seni. Bıcırık seni. Bırak silikonumu. Bırak lan. Bırak diyorum sana. Hah, bıraktı. Arkadaşlar Ryuji. Ekonomik bir silikon. Redkill'den kıyaslayabilirsiniz. Böyle güzel bir şey. Hadi bakın. Hoppa. Bugünkü avımızın da sonuna geldik. Ramazan ayının artık on üç, on dört, on beş tam aklımda değil. Artık bugün av biraz kısa sürdü. İzleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet. Dostça kalın.